Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere iş sağlığı ve güvenliği ekran araçlarla çalışmayı anlatacağım size arkadaşlar. Öncelikle e, kimler ekranlı araç kullanıcısıdırla başlamak istedim. Yönetmelikte esas işi ekranlı araçlara çalışmak olan ve normal çalışmasında önemli bir bölümde ekranlı araç kullanan çalışanlara operatör olarak tanımlanmıştır. Yönetmelik kapsamında hangi çalışanların ekranlı araç kullanıcısı hani operatör, operatör olarak değerlendirileceği aşağıdaki yer alan kriterlerde dikkat alınarak eklenebilir arkadaşlar. Burada rutin çalışma düzeninde aralıksız en az bir saat süreli ekranlı araç kullanımı olması, çalışma süresinde çoğunda ekran araç kullanılması olması, yüksek çerçevelerde E, seviyelerde kontansiyonlar ve dikkat gerektirmesi, yapılan işin mutlaka ekranlı araç kullanılması gerektirmesi, kullanılacak ekranlı aracın özel eğitim veya beceri gerektirmesidir arkadaşlar. Ee, burada çalışma merkezi operatörün çalış, e, çalışanın oturduğu sandalye, ekranlı aracın oturduğu, e, konulduğu masa ya da yüzey operatör çalışma makinenin arayüzü, yazılım, monitör, klavye, yazıcı, telefon, fax, modem ve benzeri aksesuarlar ve ekranlı araç ilgili tüm donanımların tamamının veya bir kısmının bulunduğu çalışma alanını ifade etmektedir arkadaşlar. Bu e, tabloda gördüğümüz gibi e, sekreter, veri girişi operatörü, editör, gazeteci, hava trafik kontrolü, grafik tasarımcısı, kütüphanecisi, banka çalışanı, çağrı merkezi çalışanı olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Rutin çalışma düzenindeki e, en az bir saat süreyle kullanılmaması hepsinde evet gördüğünüz gibi ve diğerleri ekrancının günlük kullanım olması, günlük kullanım olması gazetecide bazen olarak ayrılmış arkadaşlar. Yüksek konsantrasyon ve dikkat gerektirmesi arkadaşlar. Hepsinde bazen gördüğünüz gibi yapılan işin mutlaka ekranlı araç kullanılması gerektirmesi. Burada da gördüğünüz gibi gazetecide bazen, e, sekreter ve giriş operatöründe bazen ve diğerlerinde hepsinde evet olarak adlandırılmış olup özel eğitim ve beceri gerektirmesi de hepsinde mecburi kılınan bir özellik arkadaşlar. Çalışma hayatında yoğun bir şekilde yer alan ekranlı araçların doğru ve uygun kullanılması hem iş sağlığı ve güvenliği hem de verimlilik aşamasında çok önem arz etmektedir arkadaşlar. Başta ofis çalışanları, grafik ta-, grafik tasarımcıları, bankaları olmak üzere ekranlı araçların kullanıldığı tüm meslek gruplarında bu araçların kullanımından kaynaklanan tehlike ve tehlikelere bağlı risklerin değerlendirilmesi ve gerekli önlemlerin alınması e, arz edilir arkadaşlar. Ekranlı araçlarda çalışmalarda riskler ve korunma yolları diye e, metin başlığımız var arkadaşlar. Hani burada ekranlı araç konuşurken mesela ben bilgisayar başında e, doğru mu oturuyorum? Belim, sandalye boyum, klavyeye olan uzaklığım, el hareketlerim, Gö- bilgisayar e, ekranıyla olan göz temasım gibi e, riskleri de beraberinde getiriyor. Yani kalıcı hasarlar bırakabiliyor insanlara. Göz bozukluğu, bel ağrısı, sırt, sırt ağrısı, kol ağrısı gibi arkadaşlar. Hemen tanımına geçelim. Ekran araçlarda çalışmalarda yaygın olarak kabul edilen temel risklerin sırt ağrısı, üst ek-, e, ekstremite bozuklukları gibi kas iskelet sistemi rahatsızlıkları, göz problemleri, yorgunluk ve strestir. Kısa süreli kullanımlarda bu risklerin daha düşük seviyede maruz kalan kullanıcılar sağlıklı ve güvenli çalışma şartlarının sağlanmadığı durumlarda uzun süreli va-, e, kullanımda daha ciddi sorunlarla karşı karşıya kalınabilir arkadaşlar. Risklerin değerlendirilmesi için öncelikle hangi ekipmanın yönetmelik kapsamında içinde olduğu ve hangi kullanıcıların risklere maruz, maruz kaldığı belirlenmelidir. İş yerinde gerek, e, gerçekleştirilecek risk değerlendirilmesinde özellikle görme, fiziksel sorunlar ve mental strese ilgili riskler, bu risklerin olası etkileriyle ilgili farklı risklerin etkilenmesinden kaynaklanabilecek olumsuz etkilerin ortadan kaldırılması veya en azından en aza indirilmesi için her türlü sağlık ve güvenlik önlemleri alınarak çalışmaya merkezi uygulandığı değerlendirmelerdir arkadaşlar. Çalışmalarda merkezin doğru kurulduğu, düzenli aralıklarla mola verildiği, sağlıklı ve güvenli çalışma şartlarına, ekranlı araçlarda kaynaklı risklerden kaçınabilir, kaçınabilir. Riskler değerlendirildikten, özel politikalara geçtikten çalışanlar, hani gebe, engelli, görme, fiziksel gibi veya aklı dengesi tam çalışmayan insanlar dikkate alınmalı ve onlar için özel önlemler geliştirilmelidir arkadaşlar. Burada ekran araç, araçlarla çalışmada e, meydana gelebilecek başlıca sağlık sorunları yer almaktadır arkadaşlar. Kas iskelet sistemi hastalıkları, karpal tünel sendromu, bel fıtığı, boyun omurilik problemi, parmak sendromu, sırt göğüs ağrısı, e, görme bozuklukları, bozukluklarında ise göz enfeksiyonları, bulanık görme, gözlerde yorgunluk, geçi, e, geçici kö, e, kısa görüşlülük arkadaşlar. Sinir sistemi bozuklukları ise stres, stres, gerginlik, antitepkisel hareketler, dolanım sistemi bozuklukları ise varisler arkadaşlar. Psikolojik bozukluklar ise uykusuzluk, zihin bozuklukları arkadaşlar. Sindirim sistemi bozuklukları ise kabızlık, şişkinlik diye adlandırılmış arkadaşlar. Bunlardan kısa kısa bahsedecek olursak kas iskelet sistemi rahatsızlıkları. Kas iskelet sistemi en yaygın görülen meslek hastalığıdır. Ekranlı araç kullananlarda da bu rahatsızlıklar sıklıkla görünmektedir. İş faaliyetleri bağlı olarak el, kol, omuz, boyun meydana gelen bir dizi kas iskelet sistemi rahatsızlıkları, üst, üst ekstremite bozuklukları veya işle ilgili üst ekstremite bozuklukları olarak tanımlanmaktadır. Bu bozukluklar uzun vadede geçici yorgunluk ve ağrıdan peritendinit veya karpal tünel sendromu gibi kronik yumuşak doku bozukluklarına kadar uzanabilmektedir arkadaşlar.
Bunlarla birlikte sırt, boyun ve baş, başın uzun süreli statik duruşunun kas iskelet sisteminin problemine sebep olduğu da bilinmektedir. Ayrıca ellerini ve bileğini yanlış konumlandırılmada, örneğin yanlış çalışma pozisyonunda nedeniyle bileğin gereksiz veya e, bükülmesi diğer tehlikeli davranışları arasında sayılır arkadaşlar. Burada altta resimde gördüğünüz gibi boyun fıtığının hani ağrısını göstermişler. Kas iskelet sisteminde rahatsızlıkları ergonomi önlemler, ekipmanın yeniden korunmadan veya sandalyeyi ayarlamaya gibi çalışma merkezine yapılan basit ayarlamalar ve çalışanlara verilecek doğru el pozisyonu, doğru duruş konuları eğitimleriyle büyük ölçüde önlenebilir arkadaşlar. Burada e, el, kol, sırt egzersizini görüyorsunuz arkadaşlar. E, oklarla nasıl yapıldığını ifade anlatmışlar burada resimlerde gördüğünüz gibi. Bunları yapmak tabii ki de çok önemli ve çok ihtiyaç duyucu bir şeyler. Yorgunluk ve stresten bahsedecek olursak işte arkadaşlar, ekranlı araç kullanılıyor da yorgunluk ve stres sağlıklı görün, e, görünülebilirliktir arkadaşlar. Stres fiziksel veya psikolojik rahatsızlıklara, iş tatminsizliği veya performans sorunları neden olabilmekte, çalışanların işten ayrılmasını ve devamsızlığını arttırabilmekte, depresyon ve kaygı yaratabilmekte ve çeşitli fiziksel rahatsızlıklara yol açabilmektedir arkadaşlar. Yorgunluk ve strese neden olan en önemli faktörlerden bazıları ise çalışanın iş üzerinde kontrolünün az olması, kararlarda söz sahibi olmaması, e, iş yükünün neden olduğu baskı, yüksek, yüksek tempolu tekrarlayan çalışmalar, sürekli aynı duruşta çalışmak, yetersiz molalar, çalışan niteliğine uygun iş verilmemesi gibi faktörler çok büyük etkili oluyor arkadaşlar. E, psikososyal risk faktörleri sonucu ortaya çıkan stresin e, belirtildiği yer almaktadır. E, stresle ilgili belirtiler fiziksel, duygusal, zihinsel ve sosyal olmak üzere dört grupta toplanabilir arkadaşlar. Bunlar da işte fiziksel belirtiler, duygusal belirtiler, zihinsel belirtiler, sosyal belirtilerin alt başlıklarını orada görüyorsunuz arkadaşlar. E, fiziksel belirtiler de baş ağrısı, düzensiz uyku, sırt ağrıları, kabızlık, döküntü, kas ağrısı, ham, hamsızlık, ülser, yüksek tansiyon, kalp krizi, aşırı terleme, iştah değişiklik, yorgunluk ve enerji kaybı, kazalarda artış olarak e, maddelendirilmiş arkadaşlar. Duygusal belirtiler ise kaygı ve endişe, depresyon veya e, çabuk ağlama ve e, asabilik, gerginlik, e, özgüven azalması ve güvensizlik hissi, aşırı hassasiyet veya kırgınlık, öfke patlamaları, saldırganlık veya düşmanlık, duygusal olarak tükenmediğini hissetmedir arkadaşlar. Zihinsel belirtiler ise konsantrasyonlar ve e, vermede e, karar vermede güçlük, utat, uta, e, unutkanlık, zihinsel karşılıklığı, hafızada zayıflık, aşırı derecede hayal kurma, tek bir fikir veya düşünceyle meşgul olma, mizah anlayış kaybı, hatalarda artış, mukavemede zayıflama arkadaşlar.
Sosyal belirtiler ise insanlara karşı güvensizlik, başkalarını suçlamak, randevu gitmemek veya çok kısa zaman kala iptal etmek, insanlarda hata bulmaya çalışmak ve sözle rencide etmek, haddinden fazla savunmacı tutum, birçok kişiden birçok kişiye küs olmak arkadaşlar ve konuşamamak diye maddelere ayrılmış arkadaşlar. Çalışma merkezinde bazı hususları düzeltmek, yazılımın görevi uygun olmasına sağlamak, görevleri çalışanlar niteliğine ve iş yükünün görev vermesini çalışan aralıklara mola verilmesi sağlamak ve farklı bir çalışma faaliyeti yapmak ile yorgunluk ve stresi hafifletebilir arkadaşlar. Yorgunluk ve stresi önlemek için basit adımlar yer almaktadır. Burada e, gördüğünüz gibi e, çalışma merkezini size uygun şekilde ayarlayarak rahatlayın gibi bir sloganla insanları e, motive etmektedir arkadaşlar. Göz rahatsızlıkları ise ekran araç kullananlarda sıklıkla görünebilmekte. Ekran araçlar çalışmak gözlerde kalıcı hasarlara neden olması ancak uzun süre çalışanlarda aşağıda belirtilen rahatsızlıklardan sebep olabilir. Yani e, gözlerde yorgunluk ve ağrı, rahatsızlık, gözlerde kanlanma, kuruluk, yanma, bulanık görme, geçici görüş kaybı, baş ağrısı gibi birçok nedenleri var arkadaşlar. Göz rahatsızlıklarına genellikle aşağıdaki belirtilen durumlarda sebep olur derken arkadaşlar, uzun süre boyunca ekrana araç karşısında ara vermeden çalışmak, ekran aracın yanlış konumlandırılması, ekran, ekranda ışık yansıma, gözü yoran renkler ve küçük karakterler, zayıf aydınlatma, parlama ve yansıma, ekranda titreyen, gidip gelen bir görüntü gibi birçok nedenleri de vardır arkadaşlar. Gözlerin korunması ise e, ekran araçlara çalışmadan başlamadan önce yapılan risk değerlendirmesi sonuçlarına göre iş yeri hekimince belirlenecek düzenli aralıklarla ve ekran araçlarla çalışmalardan kaynaklanacak göz rahatsızlıkları olduğundan çalışanların göz muayeneleri yapılmalıdır arkadaşlar. Muayene sonuçlarına göre gerekiyorsa çalışanlar yaptıkları işe uygun araç ve gereç verilmelidir. Gözlerin korunması için alınacak diğer önlemler e, gözlerin korunması için gözlerin en aza yoran yazı karakterleri ve renkler seçilmeli ve gözlerin dinlendirilmesi için düzenli molalar verilmelidir arkadaşlar. Belirli aralıklarla ofisten veya pencereden dışarı bakarak gözler için egzersiz yapılmalıdır. Bu basit yeniden odaklanma egzersizi göz yorgunluklarını önlemeye yardımcı olur. Ekranlarda e, açık renk zemini, koyu renk ve uygun büyüklükte yazı karakteri alınmalıdır arkadaşlar. <coughs> Özür diliyorum. Ee, çalışma ortamında gün ışığında yeterince yararlanmayan durumlarda suni ışıkla uygun ve yeterli aydınlatma sağlanır. Çalışma merkezleri için aydınlatma ekranında okuma metninin yazılması, kağıda yazma, klavye çalışması gibi çalışma merkezinde yapılan tüm için uygun e, olmalıdır. Bazı durumlarda klavye ve ekran üzerinde parlama, yansıma nedeniyle göz e, kamaşması ortaya çıkabilir. Bu nedenle yüksek parlak yansımalardan kaçınmak için aydınlatma armatürünü seçmek, yani konumlandırmak ve düzenlemek çok büyük önemli arz olur arkadaşlar.
Ee, ekran karşısında göz kırpma sayısı azalarak göz kuruluğuna yol açabilir. Hani sıkça göz kırpmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için de egzersiz yapabiliriz. E, monitörün üst kenarında göz hizasında bifokal gözlük kullananlardan ise biraz daha aşağı, e, aşağıda olmalıdır. Göz ve ekran kullan, e, uzaklığı monitör boyutlarına göre gözü yormayacak şekilde ayarlanmalıdır arkadaşlar. Burada yazı karakterlerinin yüksekliğine göre yaklaşık olarak uygun ekran mesafesinden bahsetmişler arkadaşlar. üç virgül iki dört buçuk dört virgül beş milimetre arasında karakter yükseklikleri için elli metre uzaklıkta, dört nokta beş veya altı nokta dört milimetre arasındaki karakter yüksekliği için yetmiş santim uzaklık gibi arkadaşlar. Ekranlı araçlarda çalışmalarda aranacak asgari gerekler ise ekranlı araçlarda çalışmalarda ekipmanın çalışma ortamı ve operatör bilgisayarlar arayüzü gibi hususlara dikkat edilmelidir. Ekranlı araçlarda çalışmalarda dikkat edilecek hususlar verilmektedir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, resimde, e, şurada gördüğünüz görselde de numaralandırılmış görüyorsunuz. E, birincisi, biri birinci numaralandırma arkadaşlar yeterli aydınlatma. İkinci yani numaralandırılmış yer yani lamba, yazıcı, faks makinesi ve, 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 e, ve bunun gibiler dikkat dağıtıcı görüntülerin en aza indirilmesi. Dört bacak rahat hareket ettirmek için boşluk, parlamayı en aza indirmek gerekirse perde. E, altı göreve uygun kullanıcılara uyarlanmış yazılım. yedi ayarlanabilir, okunabilir, sabit görüntü, uygun kontrast ve parlaklık. sekiz e, kullanabilir, aydın, ayarlanabilir, ayarlanabilir, okunaklı olması lazım arkadaşlar. dokuzuncu e, seçenekte gördüğümüz gibi çalışma üzerine ekipman araçları yani rahat şekilde düzenlenecek, ışığı yansıtmayan yüzey olması lazım arkadaşlar. on ayarlanabilir sandalye. on bir ise çalışana ihtiyaç duyarsa ayak dayacağı ve yükseklik arkadaşlar. Ekran ayaklarda çalışmakla dikkat edilecek hususlar ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ayakta çalışan bir insan ekran göz mesafesi, kol boyu ve uzunluğu e, düzgün bir şekilde olmalıdır. Kolun üst kısmında vücuda yakın tutulmalı. Baş ve boyun, gövde, bacaklar aynı hizada olmalıdır arkadaşlar. Bilekler düz, eller dirsek yüksekliğinde ve altında olmalıdır. Klavye ve fare aynı yüzeyde olmalıdır. Masanın yüksekliği dirsek yüksekliğinden ya da çok az altında olmalıdır arkadaşlar. Burada da gördüğümüz gibi asgari gerekler yaz, e, asgari gereklerden bahsediyor arkadaşlar. Yani burada monitörün ekran operatörünün çalışanların çalışma pozisyonuna uygun mesafede ve göz hizasında olmalıdır. Ekran görüntüsü sabit olmalı ve görüntü titrememeli ve benzeri olumsuzluklar bulunmamalıdır arkadaşlar. Ee, burada yine monitörden devam edersek e, ekran kullanıcı rahatsız edebilecek yansıma ve parlamalardan o parlamalardan kaçınılmalı. Ekran görüş alanı, ekran boyutu ve ekran ile göz arasındaki uzaklığı bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Pek çok kaynakçada farklı rakamlar verilmekte olup yaklaşık olarak uygun açı aralığı on beş ile eksi elli derece olduğu bilinmektedir arkadaşlar.
Burada çalışma masası veya çalışma yüzeyi gibi e, bir e, maddemiz var. Çalışma masası veya çalışma yüzeyi, ekran, klavye, dokümanlar ve diğer ile ilgili tüm malzemelerin rahat bir şekilde düzenlenebilmesi olanak sağlık sağlayacak şekilde yeterli büyüklükte ve ışığı yansıtmayacak nitelikte olmalıdır arkadaşlar. Ekranlı araçlarla çalışmalarda kontrol listesi ise e, bir ekranlı araçlar, hani karakter net okunabilir mi? Yazı boyutu okunmaya uygun mu? Görüntüler sabit ve titreşimsiz mi? Ekranlı özellikleri kullanım amacına uygun mu? Parlaklık ve kontrast ayarları mevcut mu? Bunlardan bahsedecek olursak karakter net ve okunabilir mi de arkadaşlar, metin ve arka plan renklerine uygun olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Yazı boyutu okunmaya uygun mu? Yazı boyutu ile ilgili yazımsal bir sorun varsa bunun giderilmesi veya destek alınması lazımdır arkadaşlar. Görüntü sabiti ve titreşimli mi? E, görüntünün titreşimi ekran renginde kaynaklı olabilir. Bu durumda titremeyi azaltmak için farklı ekran renklerini kullanmaya deneyin veya açık arka plan veya koyu renk metin monitöründe yenileme oranını arttırır arkadaşlar ekranda. Ekran özellikleri kullanım amacına uygun mu? Örneğin e, yoğun grafik çalışması veya küçük ayrıntılara dikkat gerektiren çalışmalarda büyük ekranlar gerekebilir. E, veya e, siz kendinizi hangisinde rahat hissediyorsanız e, bilgisayarlarında e, R G B, E C B diye renk özellikleri var arkadaşlar. Dinamik mi değil mi bunlarda bakıp ona göre kendinize de ekran seçebilirsiniz. E, parlaklık ve kontrast ayarı mevcuttur. Kullanıcı ekran kolayca okuyabiliyorsa, rahatsızlık duymuyorsa ek bir ayarlama yapmaya gerek yoktur arkadaşlar. Ekran dönebilir mi ve eğilebilir mi? Eğer bir ekranınız varsa sağa, sola, yukarı, aşağıya gidiyor mu diye kontrol edilip gözünüzü yormayacak veya baktığınızda tam görebileceğiniz ekran düzeyine getirebilirsiniz. Ekran parlama ve yansımaya karşı korunmalı. Hani ekran hatta masaya hareket ettirmeniz, ekranı yansımaya kaynağından korumanız gerekmektedir arkadaşlar. Ekran kullanıcısına dönük mü? Ekran kullanıcılara tam dönük gelecek şekilde ayarlanabilir. Çalışma ortamındaki perde e, ve malzemeleri sağlam bir şekilde kullanılabilir arkadaşlar. İki ise klavyeler. E, klavye ekrandan ayrı, e, taşınabilir bilgisayar kullanmadığınız sürece bir ihtiyaç gerektirmez arkadaşlar. Klav-, e, klavye eğimi olabiliyor mu? Hani klavyeyi, e, mesela altlarında pin vardır. Pinleri açarsınız. Ellerinizi daha rahat yazabilirsiniz. Pinleri kapatırsınız. Klavye yerde olduğu için ellerinizi böyle şu, şöyle şu şekil dimdik tut-, tutmanız gerekmektedir. E, genelde onu açarlar ki el yukarıda olduğu zaman, bilek yere değdiği zaman daha rahat yazı yazabilir ve eliniz de yorulmayacaktır arkadaşlar. Kullanıcı bileği ve kolun ön kısmı için destek mevzusu olur mu? Daha demin bahsettiğim gibi arkadaşlar, eliniz, e, bileğinizi, e, masanın üzerinde olacak. Klavyeyi öyle yazacaksınız. Üstten aşağı yazmayacaksınız arkadaşlar.
Fare kullanıcısıyla uygun hizada veya sorunsal çalışıyor mu? Fare, e, sizden uzak mı? Elinizi tam mı açmanız gerekiyor yoksa elinizi kırmanız mı gerekiyor? Veya fareyi aldığınız zaman bileğiniz yere değiyor mu? Diye bunları, e, kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. Yazılım ise yazılımda yapılacak iş uygun mu seçeneğinde yazılım kullanıcı dostu olup kullanıcının görev yerine getirilmesini stresi en aza altına, en aza indirmektir arkadaşlar. beş ise mobilyalar. Mobilyalar çalışma yüzeyi gerektiren tüm ekipmanın kağıt için yeterince büyük mü? Yani, e, yazıcılarda kullanılan kağıtlar sizin için yeterli mi veya küçük mü veya çok mu büyük gibi seçenekleri veya streslere yol açabiliyor. Yüzeylerde parlama ve yansıma oluşturuyor mu? Yansıma ve parlama öncelikle matlar kullanımı, e, olarak geçer arkadaşlar. Altı ortam, hani çalıştığınız ortam, hani ev, evde mi çalışıyorsunuz, iş yerinde mi çalışıyorsunuz, iş yerinde çalışıyorsanız iş yerinin neresinde çalışıyorsunuz, çok gürültü alan bir yerde çalışıyorsanız bu sizde dikkat bozukluğu yaratabilir arkadaşlar. Ortamı kendinize göre uygun hale getirmeniz, hani rahat hissettiğiniz, kendinizi özgür hissettiğiniz, sıcaklık ayarının iyi olduğu gibi bir ortamda iş yapmanız daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Bir de elektrik, e, cihazın yerli değişikliğine kontrol yapın. Herhangi bir arıza veya önemli aşınma ve yıpranma en kısa sürede rapor edilmeli ve onarılmalıdır arkadaşlar. Bunu dememdeki, önce bunu okumamdaki amaç, hani elektriklerde, e, fax kullanıyorsunuz, yazıcı kullanıyorsunuz, fare kullanıyorsunuz, bilgisayarınızın her yeri zaten bir elektronik parça. Hani bunları dikkat edilip bunlarla ilgili, e, yola çıkarak sağlıklı bir iş olanağı yapmanız lazım. Çünkü bir iş yapıyorken tam yarısında bilgisayarınız bozulabilir veya, e, bir kablo kesiktir, birbirine çatıp patlayabilir, yanabilir. O yüzden arkadaşlar dikkat edilmesi lazım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kaynaklarım da burada gördüğünüz gibi birazcık fazla çünkü çok geniş kapsamlı bir konu aldım. Teşekkür ederim.